Feel it coming in the air. There's a scream from everywhere.
Evet, herkese günaydın. Amerika'da <laughs> yaşamakla alakalı çekilen videoların aslında yansıtmadığını çoğu kişi bilebiliyor. Ama bilmeyenler için de güzel bir video olsun. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, SSN'imiz geldi. SSN'imiz geldikten sonra da Türk'ün aklı her zaman dediğim gibi çalışıyor abi. Boş durmuyor. Boş durmak da bize gelmiyor. Ne yaptık? Uygulamalar açtık. Uygulamaları açtıktan sonra da baktık ki insanlar dediler ki burada bekleme listesine alınıyorsunuz. Bizim bulunduğumuz yerde çok fazla dasher olduğu için, çok fazla da şoför olduğu için yani bekleme listesine alınıyor. Bu yüzden biz de uygulamayı en yakın yerde, ihtiyaç olan en yakın yerde açma kararı aldık. Kuzenle beraber Grubhub açtık. Evimizden 2,5 saat uzaklıkta bir yer. Dün geldik. Sağ olsunlar. Yani <laughs> dediler ki bize 20 tane paket atmanız gerekiyor. 20 tane paket attıktan sonra adres değişikliği yapabilirsiniz. Önceden bunun böyle bir sınır koşullaması vesaire yoktu. Başka bir zip kod girip başka bir adres girip o şekilde açıp aktif olduktan sonra da bu sefer tekrardan aktarıyorduk. Ne oldu? Bu sefer buraya gelmek zorunda kaldık. Geldik. Öyle bir gün geçirdik ki sabah saat 9.30'dan gece saat 12'ye kadar tam ben 19 tane paket attım. Kuzenim 18 tane paket attı. Böyle bir saçmalık yok. Yani <laughs> Amerika'da para kazanmak abi kolay. Eyvallah. Ama bir de bize sorun. <laughs> Bin bir türlü işle uğraşıyoruz. Bin bir türlü iş yapıyoruz. Ama olsun. Yani böyle de güzel. Ne yapalım? Buraya geldik. Yaşamanın bir çaresini bulacağız. <laughs> Bu arada dün o kadar çalıştık. Ortalama 180 mile yol yaptım. 1 mile 1 kilometre değil. 1 mile 1.6 kilometre. Bunun hesabını yapın. Ve kazandığım para 195 dolar para. Yani bir fiil sabah 6'da çıktık yola, bir fiil araba kullandım. Sabah 6'dan ve saat gece 12'ye kadar bir fiil araba kullandım. Ve aldığım para 194-195 dolar para.
Değer mi değmez mi? Bunu size bırakıyorum. Yani Türkiye'de 12 saat 15 saat çalışmaya alıştığımız için gerçi çok fazla zorlamıyor bizi. Ama buranın sisteminde insanlar günde 6 saat, maksimum 10 saat, maksimum böyle en taş çatlası 11-12 saat çalışıyorlar. O da haftada 4 gün olmak şartıyla. Yani haftalık 40 saati bir iş yerinde size fazlasını vermiyorlar. O yüzden bunu böyle değerlendirmek gerekiyor. Ha bu arada yani kazandığım para yani olduğu gibi kar değil. Çünkü neden? Aldığımız paranın içinde yakıt var. Araba amortismanı var. Vergi var. Yani senin yıpranma payın var. Bunların hepsi var. Araba sigortası, lastik masrafı, şu bu işte her şey içinde yani. Bakalım hayırlısı. Düzgün de bir iş bulana kadar bu şekilde artık uygulama yapmaya devam edeceğiz. Dünkü kazancımız 194 küsürdü. Yani 195 dolardı. Bugün de bakalım. Son bir paket kaldı. Bir paketi attıktan sonra düşeriz yollara. Çocuğumu ve karımı çok özledim. Eklemek istiyorum. Şöyle bir durum var. Buraya gelip de burada tek başına yaşayan insanlar genelde arabada yatıp kalkanlar da var. O yüzden sürekli çalışabiliyorlar. Sürekli işte para yapabiliyorlar, biriktirebiliyorlar. Şanslarına da güzel bir araba denk gelirse, ucuz ve masraf yapmayan bir araba, iyi bakılmış bir araba denk gelirse zaten 6 ay içerisinde o araba tamamen bitebiliyor. Öyle de bir durum var. Çünkü yaptığımız yollar çok böyle yani az böyle veya küçümsenecek yollar değil. Gerçekten çok problemli yerlerden geçiyoruz. Sürekli sürekli oralardan geçiyoruz. Yani insanlar evinden 300 metre ilerisine paket istiyorlar, sipariş istiyorlar. Buna eyvallah. Ama insanlar, nasıl anlatayım size? Yani yarım saatlik mesafe bile paket istiyor. Bunu da mecbur götürmek zorundasınız. Puanınız düşüyor diye götürmeme gibi bir durumunuz yok. Tabii bu yüksek puanlar için söylemiyorum. Düşük puanlar için söylüyorum. Uygulamalarda puanlama sistemi var. Ona göre para kazandırıyor. Ya bunların hepsi detaylı bir şekilde anlatılması lazım aslında. İnsanlar çünkü Türkiye'den baktığı zaman diyor ki ya işte tamam açıyorsun abi uygulamayı, para kazanıyorsun, kapatıyorsun, evine gidip yatıyorsun. Abi öyle olmuyor. Öyle olmuyor yani. Şimdi mesela schedule muhabbetleri var. Kendine schedule alabilirsen alıyorsun. Ve bu Grubhub'dan bahsediyorum tabii bu arada. DoorDash'ta da aynı şekilde Top Dasher muhabbeti var. Uber'de de işte aynı şekilde Platinum vesaire işte seri muhabbeti var. Onların hepsinin kendi isimlendirmesi, kendi puanlaması, kendi baz aldığı oranlar var. Müşteri puanları da bunların içinde.
Bunların hepsiyle beraber iyi bir şekilde çalışıyorsanız güzel para kazanırsınız. Ama dediğim gibi masraflar her şey size ait. Evet arkadaşlar, son order'ımızı aldık. Burger King'den aldık. Gidiyoruz. 20. paketi kısmetse teslim edeceğim 10 dakika sonra ve bu çile bitecek. Evime, çocuğuma, eşime <laughs> döneceğim artık. Çok mutlu oldum. Dün akşam 12'de yattık. Arabada tabii ki uyuyamadık. Dün sabah 6'dan bugün sabah 8.30'a kadar totalde 20 order tamamlandı. Normalde 10 saatte yapılacak iş, 8 saatte yapılacak iş. Ay, 26 saatte falan yapıldı. Neyse, buna da şükür. Evet, şu anda 21. paketi atıyorum. İnanın bana muhteşem bir duygu. <laughs> O kadar saçma bir hal aldı ki hayatımız. En ufak saçma bir şeye de mutlu olabiliyoruz. Allah kimsenin başına vermesin. Gerçekten. Şu an kuzenimin 19. paketi oldu. Onunla 20 ve 21. yapmasını bekliyoruz. Ne olur ne olmaz. Bu sefer 21'de garanti olsun, en azından bir tane fazla atmış olalım diye 21 yapacağız. Ben 21.ye gidiyorum. Kuzenimin 2 tane kaldı. Muhtemelen o 2 tane atana kadar ben bir tane daha atarım. Paket verirse tabii ki. Durum bu şekilde. Bugün de bu şekilde bitireceğiz. Kısmetse. Bakalım. Evet. Sonunda görevi başarıyla tamamladık. Bundan sonraki süreçte düzenli bir çalışma ve düzenli bir para kazanma olayıyla karşı karşıya geleceğiz. Umuyorum ki her şey yolunda giderse. Tabii ki şöyle bir durum var. Bizim yaptığımız iş şoförlük olduğu için kimse demesin ki işte siz çok güzel para kazanıyorsunuz vesaire diye demesin yani. Ben anlattığım zaman insanlar diyor ki ya işte siz orada her türlü rahatsınız da biz Türkiye'deyiz. Abi ben artık o konulara geçmek bile istemiyorum yani. Türkiye'si falan değil artık yani, ben burada yaşıyorum. Bir yıldır buradayım. Bir şeyler başarmaya başladım. Ve onun için çaba gösteriyorum. Çok fazla çaba gösteriyorum. Çok fazla çalışıyorum. Ben Türkiye'de hayatım boyunca bu kadar çalıştığımı hatırlamıyorum. En azından kendi işimde çalışıyordum çalıştığım zamanlarda bile. O düşünce bile insanı mutlu ediyordu. Ama şu an insanlara hizmet ediyoruz. Durum bu şekilde. Burada kendi işimi kurmadan, köpek işine devam etmeden burada ben mutlu olamayacağım. Yani iş ortamı bakımından mutlu olamayacağım. Yoksa her türlü ailem yanımda, şükürler olsun. Yediğim önümde, yemediğim arkamda hesabı. Çalışıyorum, kazanıyorum, harcıyorum, tüketiyorum. Her şey rahat gidiyor. Ha şöyle diyeceksiniz, Amerika'da değil de Türkiye'de olsaydım. Türkiye'de olsaydım da çok bir şey değişmeyecekti benim için.
Her zaman hayattan zevk almaya bakın. Ben öyle yapıyorum. <laughs> Hayattan zevk alıyorum. Hayattan zevk almayacağım hiçbir şeyi yapmıyorum. Mesela buraya hem dedim gelip görürüm, farklı bir yeri keşfetmiş olurum. Hem de çalışır paramı kazanırım diye bu şekilde bir işe kalkıştım. Yoksa beklerdim hesabın açılmasını. Hangi gün açılacaksa o gün orada çalışmaya başlardım. Harici şu an sosyal medya içerik üreticiliği yapıyorum. 3 tane dükkanda. Yani 3 tane şubede. Onlardan ekstra gelirim var burada. Yani iyi kötü bir şeyler oluyor. İnsan yeter ki yapmak istesin. Sevdiği işi yaparsa da hiç yorulmadan para kazanır. Mutlu bir şekilde hayatını yaşar. Yani bunlar bu şekilde. Size diyeceğim şeyler bunlar. Burası muhtemelen baraj. Barajın kapanan yönü ya da duvar, set olarak geçiyor herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Okumadım da açıklamayı. Ama devasa bir atmosferi var. Bulutlar falan yukarıdan daha güzel gözüküyor. Yakınmışsınız gibi böyle bir his veriyor. Çok güzel. Burada tek dikkatimi çeken meyve ağaçları yok. Yani Amerikan genelinde meyve ağacı yok. Sadece belli çiftliklerde falan işte meyve bahçeleri var. Onun haricinde ağaç yok. O dikkatimi çekiyor. Hani bizim kültürde meyve, sebze, yetiştiricilik hepsi var. Burada da vardır illaki ama bilmiyorum, hiç gözüme batmadı böyle. Hani insanlar kendi bahçelerine ne bileyim bir tane işte armut ağacı, bir tane elma ağacı ki burada elma falan oluşuyor yani. Hani yetişiyor. Yani insanlar onu yapabilir ama yapmıyorlar. Ama şunu da gördüm. Sokağın başında bile atıyorum evin kaldırımın kenarında böyle kimseye ait olmayan bir meyve ağacı bile varsa onu o ev sahibi sahipleniyor ve canı pahasına koruyor. Yani <laughs> paylaşımcı falan değiller. İşte gelen geçen yesin falan demiyorlar. Su vermiyorlar, budamayı bilmiyorlar. Zaten bilgileri yok o kadar. Hal böyleyken de geliyorlar. Yaptıkları şey sadece yemek ve <laughs> onu kimseyle paylaşmamak. Böyle bir durumda, böyle bir kültürde yaşıyorlar. Hani benim babaannem her zaman yoldan geçen arabayı bile çevirirdi. Kayısı verirdi, kiraz verirdi, bahçedeki meyveden, sebzeden verirdi. İşte ne bileyim nane verirdi, roka verirdi yetiştirdiklerinden. Verirdi insanlara yani. Ya bizim Tokat'ta köye gittiğiniz zaman sizi kimse boş göndermezdi. Her zaman şunu söylerlerdi. Satacak kadar değil de yiyecek kadara her türlü eyvallah. Yiyecek kadar alın abi. Ama satacak kadar aldığınız zaman işin rengi değişiyor.
Durum bu şekilde. Buranın durumu, hayatımızın ilerleyen gidişatı bu şekilde. Çalışma iznim geldi. Özet geçmek gerekirse. Çalışma iznim geldi. Uygulamaları açmaya başladım. Bu arada Amazon'a girdim. Amazon'da 4 gün çalıştım. Maalesef bana göre değildi iş. Yani yapamadım daha doğrusu. Hem dil bakımından, hem işin yoğunluğu bakımından, hem de verdikleri para bakımından beni tatmin etmedi. O yüzden çalışmadım. Oradan 4 gün, 3 gün eğitim, bir gün çalışma, sonra paydos. Bu şekilde geçti. Sonrasında Walmart'a başvuru yaptım. Burada Migros gibi size tabir edebileceğim şekilde ve Carrefour'sa gibi bir markete başvuru yaptım. Kabul gördük. Şu an oraya part time başlayacağım. Bu arada saatlik ücret 16.20 alacağım. Yani onu da söyleyeyim. Normalde asgari ücrette 15 dolar burada. 15 dolardan başlatıyorlar. Sonrasında ek olarak söyleyebileceğim, ilerleyen zamanlarda New Jersey'e taşınmayı düşünüyorum. Ekstra motor aldım. Onu zaten videosunu paylaşmıştım sizle. Ama kısa böyle short video olarak paylaşmıştım. Onu uzun bir video olarak göstereceğim size. Atacağım. Ehliyet aldım motor için. Yani permiti geçtim sınavı. Sonra kursa yazıldım. Burada nasıl motor ehliyeti alınacağını da videosunu atacağım. YouTube'da Türk arkadaşlar paylaşalı yıllar olmuş. Çok eski videolar. Özellikle New York'ta nasıl alındığına dair kimse bilgi paylaşım yapmamış motor ehliyeti üzerine. Bunun videosunu ekleyeceğim. Yani yapacağım projeler içinde bunlar var. Gelişen durumlarda dediğim gibi yani anlattığım şeyler. Uygulama yaptık. Uygulamayı aktif hale getirdik. Sonra da evimize gidiyoruz. Bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor. Hep beraber göreceğiz.